Evet, merhaba. Öncelikle şunu söyleyeyim. Malzemeleri bir düşüneyim ben. Hazır karantina sürecinde evdeyken kuponlarından birisi biliyorsunuz dünyanın farklı yerlerinden, dünya mutfağından tarifler denemekti. Bugün ilk tarifim basit olacak. Çoğunlukla aslında bizim mutfağımızda da yer alan Hint mutfağından, Hindistan'dan köri soslu kremalı tavuk yapacağım. Şimdi yanına da şöyle bir yumuşamış avokadom var. Onunla da güzel bir sos yaparım. Tavuğum burada. Kırmızı biberim yok. Yeşil biber de şöyle iki tane büyük yeşil biberim. Küçük şöyle 3-4 tane biberim var. Güzel acılı bir tavuk olacak. Biraz sarımsak, sıvı yağ, tavayı çıkartayım. Evet. Tava bu şekilde geniş, güzel, şöyle sağlamalık. Tavukları ve biberleri jülyen yapayım. Şimdi biberini sıyıralım.
आजा दे दे मुझे, आजा दे दे मुझे, ओ आजा दे दे मुझे थोड़ी सी उधार, मुंडिया तो बच के।
Zeytinyağı alalım. Tavuklar bitti. Böyle pratik poşetle kenarda dinlensin. Şöyle biraz zeytinyağı ekleyelim buna. Köriyi açmak için. Malzemeleri hazırladım. Tavuğu doğradım, sosladım. Biberi hazırladım. Köri sosunu zeytinyağıyla. Şimdi avokadom var demiştim. Onun hemen mezesini yapayım. Zaten yumuşamış bayağı. Güzel olacak. <laughs> Düştüğü yerde diğerinin içi. Görüyorum kamerayı. Şöyle güzelce, zaten yumuşacık olduğu için bakın çıkarttım.
Tamamdır,
tüm malzemeler hazır. Avokado sosunu da hazırladım. Şimdi yapmaya başlayabilirim. Ocağımızın altını yakalım. Kendinden uzağa doğru yağ sıçramasın diye.
ਬਚ ਕੇ ਬਚ ਕੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀਂ, ਓ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀਂ, ਬਚ ਕੇ ਬਚ ਕੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀਂ, ਓ ਬਚ ਕੇ।
Kremamızı ekleyelim. Çok mu gelir? Şöyle bir ekleyeyim. Şimdi hiç beklemeden şu hazırladığım köriyi de ekleyeyim. Şöyle tel peynirim vardı. Şimdi gerçekten mükemmel gözükmüyor mu? Şuna bakar mısınız? Harika. Evet, altını sönmeyelim artık. Şimdi afiyetle yiyelim. Evet. Evet, Hindistan mutfağından <laughs> ya da şey, bugün Hindistan'daydık. Şimdi böyle hem biberinden hem tavuğundan. Tabağı bitirmeyeyim de şimdi. Başarılı. Yani ben yaptım diye demiyorum. Gerçekten güzel olmuş. Köri zaten muhteşem bir baharat. Çoğu yemeğe, özellikle tavuk yemeklerine harika gidiyor. Şimdi diğer dünya mutfağından tariflerim bunun kadar kolay ve pratik olmayacak. Çok daha zorlayacak. Ama elimden geldiğince deneyeceğim. Belki güzel olacak, belki kötü olacak. Ama deneyeceğim gerçekten. Dünyanın dört bir yanından merak ediyorum yani. Sadece kendi damak zevkimize uyan yemekler yemek istemiyorum. Öyle hani gidemiyorsam bile kendim deneyeyim en azından. Bakalım nasıl şeyler yiyormuş diğer ülkenin vatandaşları. Tabii lokantada yemenin zevki ayrı ama gidip de yani bir öğrenci olarak o kadar para vermektense yarı fiyatına evde çok daha iyisini, çok daha bol porsiyonlusunu kendim yapabilirim. Siz de yapabilirsiniz. Madem yapabiliyoruz, niye dışarıda deli gibi para veriyoruz?